Arkadaşlar merhabalar. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Murat Otofren'deyiz şimdi. Burası Otosans'ta. Öncelikle müşterinin bir arızasını dinleyelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz sormalı.
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Evet, şikayet neydi acaba?
Şikayetimiz e, frene basınca direksiyonun titremesiydi.
Şey, yüksek hızla mı oluyor, düşük hızla mı? Çünkü benim aracımda da buna benzer bir durum var da o yüzden soruyorum.
doksan yüz kilometre arası yapıyordu.
doksan yüz kilometre arasında.
Aynen. Rampa aşağı giderken yapıyordu. Ben normalde İnegöllüyüm.
He.
Bugün böyle Bursa'da işim vardı. Murat abiyle de tanışmış olduk.
Evet.
Frenlerimizi yaptırıyoruz. İnşallah hayırlısıyla olacak.
Normal yolda olmuyor. Rampadan aşağı doğru inerken doksan yüzle giderken direksiyonda titreşimini kuvvetli mi oluyordu?
Normalde olmuyor. Sadece rampa aşağı oluyor. Aynen. Tabii. Bayağı.
Ha.
Bayağı kuvvetliydi.
Sonra tamire mi gittiniz yoksa direkt frenciye mi geldiniz?
Ön takım dediler. Ön takımı yaptırdık. Frenlere yaptırma vaktimiz yoktu. Malum hafta içi çalışıyor.
Evet.
Hafta sonunda bugün Murat abiye nasip oldu bizim işimiz.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Murat Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ee, şimdi burada az önce müşteriyle konuştuk. Yokuş aşağı inerken doksan yüz kilometre civarındayken direksiyonda titreşim oluyormuş.
Evet.
Önceden ön düzenciye gitmiş. Ön düzenle ilgili sorunlar halletmiş. Burada da şimdi diskleri söktünüz siz. Disklerde nasıl bir işlem yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle disklerde işlem yapıyoruz. Şimdi disklerin makineye bağlandığında atık olduğunu, istersen şöyle arka tarafa geldiğin zaman
Bu taraftan çekelim.
diskin ne kadar atık olduğunu e, görüyoruz.
Ha.
Bunların e, genelde ısıda su değdiği zaman bu disklerin yamulduğunu, disklerin yamulduktan sonra aşırı derecede titreme yaptığını, bunun yenisiyle değiştiği zaman e, malum bu yeni disklerde de genelde hep arızalı olduğu için bu arızanın hiçbir zaman giderilmeyeceğini ama makinemizde bu disklerin sorunsuz bir şekilde yapıldığını, makinenin zaten sıfır hata aldığını siz de görüyorsunuz.
Hmm. Şimdi ben şunu merak ettim. Bu e, tornalayan kalemler aynı hizada aslında. Fakat burada aldığı yüzeyle öbür taraftan aldığı yüzey farklı birbirinden.
O diskin yamuk olduğunu gösteriyor.
Disk yamuk olduğunu gösteriyor değil mi?
Evet, makinede sıfır hata olduğu için neresinde hata varsa onları düzgün bir şekilde düzeltiyor. Bunların özel kalıpları sanki de aracın üzerinde dönüyormuş gibi sıfır hata olarak alıyor.
Hmm.
Normal torna olduğunu şey yapmasınlar yani, normal torna değil yani.
Değil, anladım. Peki bu kenarlara doğru daha fazla talaş alıyor.
O
Buralar çünkü balatanın iz yaptığı yerler değil.
değil.
Tırnak gibi, yani balata ortaya basıyor. Bu kenarlar
Tabii o kenarlarda genelde çene olur.
aşınmamış oluyor. Çene oluyor, doğru.
Evet, çene olur. O çene bize, onun çenenin fazla bir şey rahatsızlık, zararı yok.
Zarar yok ama o da ses yapıyor.
Tabii o ses yaptırıyor.
Balatada ses yapar.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey, balatanın E, diske düz basması gerekiyor.
Balatanın diske düz basması gerekiyor.
Düz basması gerekiyor ki arız, e, hem ses yapmasın hem tutuşu daha güzel olsun.
Ha?
Şimdi bu bu arabanın arkalarında da disklerinde de sıkıntı olduğu için sadece bu şoför arkadaşımız sadece direksiyonun titrediğinin farkında.
Hmm.
Ama arabanın arka kasasının titrediğinin farkında değil.
Anladım.
Tabii bu yapıldıktan sonra adam, vatandaş aracındaki böyle bir arızanın olduğunun o zaman farkına varıyor.
Yani onu çok hissetmiyor aslında, öyle mi?
Hissetmiyor. Aslında arkalar bağlandığı zaman o zaman da o arızanın ne kadar e, arabayı etkilediğini o zaman görecek yani.
Hmm. Peki
Ama bunda direksiyonda görüyor bu arızayı.
şimdi diyelim ki beyefendi geldi. Dedi ki benim direksiyonumda böyle bir problem var. Ya titreme yapıyor. Siz ön düzenciye gittiniz önce. Ön düzende işlem yaptınız. E, o da dedi ki ya, yaptık ama yine de bu iş olmadı. Demek disklere de baktırmak lazım. Sonra diske baktırmaya karar verdiniz. Siz sökmeden karar verebiliyor musunuz? Diskteki yamukluğu anlayabiliyor musunuz?
Tabii tabii.
Nasıl anlıyorsunuz?
Tabii anlıyoruz. Genelde fren yaptığın zaman seksen doksan arası, özellikle rampa aşağı frenin direksiyonun frene hafifçe ayağını koyduğun zaman direksiyonun böyle titrediğinin farkındayız.
Hmm. Yani diyelim ki ben geldim, siz arabayla test sürüşüne mi çıkıyorsunuz?
Ya hem test sürüşüne çıkıyoruz. Ee, genelde test sürüşlerinde daha çok belli oluyor. Burada çıkıp seksen doksanın üzerine çıktığımız zaman e, frene ayağımızı hafif koyduğumuz zaman aracın titrediğinin farkına varıyoruz.
Hmm. Yani burada fenerle ya da ışıkla anlaşılmıyor aslında.
Yok, an, tabii biz anlıyoruz da müşteriyi ikna etmemiz için
Anlaşılıyor. Ha, müşterinin de anlaması lazım, ikna olması lazım.
tabii anlaması, tabii anlaması gerekiyor. Bir de müşteri makineye bağlandığı zaman, o hatayı gördüğü zaman o zaman
Anladım. Daha çok ikna oluyor.
daha çok ikna oluyor tabii.
Buradaki yani kalemin nereye değip nereye değmediğini anladığı zaman daha ikna edici oluyor yani.
Tabii mesela bu tarafı tabii mesela bu tarafı gösterirseniz
He.
diskin ne kadar yamuk olduğunu onlar da farkına varıyor. Müşteri de farkına varıyor. Bu sefer doğru yolda olduğumuzun farkında oluyor yani.
Anladım.
Bu genelde sıcak soğuktan kaynaklanıyor değil mi Murat?
Sıcak soğuktan e, tabii bir de balataların bazı kalitesinden dolayı da bunu yapıyor.
Neyden?
Balataların kalitesinden dolayı da yapıyor.
Balatanın kalitesi. Bazı balatalar sert oluyor. Bazı balatalar yumuşak oluyor.
Sert oluyor. Bir de şöyle bir şey, yani artık fren sisteminde devletimiz fren balatasına asbesti yasakladığı için e, genelde e, çok ses yapar. Hangi balatayı takarsan tak, diskin yüzeyine iyi basmadığı zaman ister istemez öpüşmüyor. Öpüşmeyince de E, devamlı ses yaptırıyor. Mesela şuradan görebilirsin. Bu tarafı aldı, iç tarafı bak hiç almıyor. Senin balatan e, şu iç tarafa basıyor, buraya basıyor, bu taraflara basmıyor.
Şuraya bakalım.
Yani bu bir e, arabanın dengesizlik oluyor yani.
Dengesiz bastığı için ses yapıyor.
Yani sıfır araç dahi, sıfır disk dahi taksan şu an sıfır disklerde dahi e, atıklık var yani. Sana düz gibi geliyor ama düz değil yani.
Abi bunu bana biri sordu, özür dilerim. Ben de yanlış bilgi vermiş olabilirim. Araya girdim ama kusura bakmayın. Dedi ki hocam dedi, soru var böyle. Ben dedi yeni disk aldım sıfır. Usta dedi ki bunu tornalatmamız lazım dedi. Tornalattı, öyle taktı dedi. Dedim ya öyle şey mi olur dedim kendi içimden. Hatta ona cevap da yazdım ben. Gerçekten sıfır alınan diskleri de tornalıyor musunuz?
Evet, tornalıyoruz. Şu an elimizde olan ne kadar benim kendi sattığım diskim varsa ben hepsini makineye bağlayıp hatalarını almışımdır. Ama ben onu müşterinin yanında bağladığım zaman müşterinin aklına şu geliyor. Yeni diski sen niye bağladın da makinede düzeltiyorsun?
Evet, benim de aklıma gelir, herkesin de aklına gelir yani.
Ama müşterinin, ben onu müşteriye belli etmeden, ben işimin arkasında durduğum için mecbur adama garanti vermem gerekiyor. Çünkü evet atık geliyor.
Yani şu disk atık mı geliyor size?
Şu gördüğün disklerin hepsi atıktı. Ben bağladım makineye.
Allah Allah. Peki diskin orijinal olması, yan sanayi olması. Siz mesela diyelim ki geldi, müşteri dedi ki kardeşim benimkini orijinal tak.
Hiç.
Öbürü dedi ki hayır ben pahalı geldi bana, yan sanayi tak. Ne fark ediyor diskte?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Genelde tabii orijinal her zaman orijinaldir. Fakat benim başımdan geçen bir olayı anlatayım. iki yüz E Mercedes'in disklerini adam dışarıdan getirdi, orijinal disklerini. on beş gün sonra biz diskleri tekrar makineye bağlattık, makinede düzelttik. O zaman arkadaşımız da e, ben ona söylediğimde senin disklerini tornaya bağlayalım, düzeltelim dediğimde yok dedi, ben dedi yenisini alacağım getireceğim dedi.
Hmm.
Orijinal diskleri getirdi ve on beş gün sonra tekrar o yeni diskleri makineye bağladık, düzelttik. Bana halen daha telefon açıp teşekkür ediyor.
Yani orijinal de olsa mutlaka tornalatmakta fayda var diyorsunuz.
Tabii çıkarsa artık yok.
Çünkü atık olmayacağının garantisi yok yani. En azından kontrol edilmesi lazım.
Aynen öyle.
Peki.
Şöyle bir durum var Murat abi. Mesela diskin büyüklüğü veya küçüklüğüyle alakalı kolay atma veya küçük de atıyor, büyük de atıyor.
Hepsi atıyor. Bugün
Bunun en büyük sebebi aşırı ısınan diski soğuk suya sokmak.
Ben
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bakın tornanın değdiği yerler, değmediği yerler, diskteki atıklığı böyle görebiliriz. Bu tarafta böyle bir atıklık varken diğer taraftaki atıklık daha farklı.
Ve bu taraftan sanki biraz daha fazla talaş almış. Yani diskin simetrisi de bozulmuş. Hatta şöyle tutalım. Tam olarak aslında diskin bir, bir miktar yamuk döndüğü de görülebilir. Peki bu işlem dört teker içinde, yani dört disk içinde yapılıyor mu?
Dört disk için evet.
Benim senin bunun dördünde yapacaklar abi.
Hmm.
Arkadaş arabayı test sürüşüne götürdü. Arkalarda da biraz sorun var dedi.
Ya
Bize Murat Usta'mıza güvendik. Allah'ın izniyle halledeceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
ya sıkıntı yok. Zaten biz işimizin arkasında durmasak biz bunu yapmayız yani. Görüyor musun? Tertemiz yok.
Bu tarafta işlem tamam gibi ama diğer tarafı da görmemiz gerekiyor herhalde.
Evet.
Ha, burada da hiçbir yer kalmamış, hiçbir yüzey.
Evet. İki tarafı da aynı şekilde düzelttim.
Şu anda tornalanmayan herhangi bir yer kalmamış. İşlem bitti mi tornayla ilgili olan kısım? Tamam.
Gayet gibi oldu.
Aynı aracın bu da diğer ön tarafı.
Evet.
Şöyle bir özür dilerim. Şöyle bir gösterelim izik, çizikleri. Ha, burada bir çatlak da varmış.
O çatlak değil.
Çatlak değil mi bu? İz mi o?
Değil. O iz. Onlar hepsi kaybolacak.
Hmm.
Çeneler.
Şöyle. Evet, buradaki yüzey temizlenmiş. Disk tornalandı. Bu somunları neden koydun gözüm?
Abi dik hareket etmesin diye. Sabit kalsın.
Ha, tamam.
Salın. Tamam. Sen içindesin. Tabloyu da falan yaparım.
Bu ikisini sıktı. Kaliperi yerine oturttu. Başlanmışken eski balatalar çıkarıldı arkadaşlar. Yeni balatalar takılacak. Delfi balata alınmış.
Ha?
Murat Ustam güvenliğini bütün balatalarını değiştiriyor.
Orayı yağlıyor musun daha rahat kaysın diye?
Yok abi, bakır pasta bu. Balatanın aşınmasını engelliyor. Yatakta rahat olmasını sağlıyor.
Hmm. Bakır pasta mısın?
Bakır pasta. Şöyle bir geçelim. Şunu balatayı alayım, şurayı bir koparalım ya.
Halledeceğim abi.
Şunu bir halledelim. Hasar olan
Bu sürdüğün nedir gözüm?
M E P yağı oldu. Bu frenin kendi yağı.
Ne? Hmm.
Pistonların rahat çalışmasını sağlıyor.
Arkadaşlar bu ikinci disk. Aynı aracın sağ tarafı. Bakın bundaki atıklık çok daha fazla. Tornanın bir tarafı çok küçük bir bölüme değiyor. Diğer tarafı neredeyse hiç değmiyor. Evet, tabii disk bu yüzeye çok sert bir şekilde bastığı zaman ister istemez e, balatadaki o sertlik diskte böyle yalpaya sebep oluyor. Bu yalpa da aracın gövdesinin sarsılmasına sebep oluyor.
Bu ustamız çok doğru bir iş yaptı bak burada. Neden? Bazı ustalar direkt somunu buraya takıyorlar. Bir zorluyorlar.
Evet.
Ondan sonra bir, bir yalama oluyor.
Yalama oluyor.
Bak abi ne kadar güzel eliyle taktı.
Evet.
Ondan sonra makineyle taktı.
Aynen, doğru olan o.
Doğru olanı yaptı.
Bir, birkaç diş elle tutturmazsan yalama oluyor.
Durmazsan yalamıyor.
Arkadaşlar size e, disk tornalamanın tüm aşamalarını göstermeye çalıştık. Müşterinin deneyimlerini de size aktardık. E, Murat Usta'ma çok teşekkür ederiz. Murat Otofren Oto Sansit'te ben aşağı iletişim yerini yazıyorum. Eğer gelmek isterseniz ya da fren tertibatıyla ilgili sorunlarınız olursa telefonlarınıza bakar değil mi Murat Usta?
Bakarız bakarız.
Böyle kanala üye olanlara, abone olanlara bizim selamımızı söyleyenlere bir indirim oluyor mu?
Tabii yaparız.
E, eyvallah, sağ olasın.
Sıkıntı yok.
İlk müşterisi benim Murat abi.
<laughs>
Evet. Bu arada müşterimize de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun, bize yardımcı oldu. Aracıyla ilgili sorunları bize anlattı. Arkadaşlar son böyle kapatırken de bakın şuradaki diskteki yamukluğu görüyor musunuz acaba? Bu tür durumlar araçları özellikle aşağı inerken yüz yirmi, yüz otuz, doksan, yüz gibi ciddi anlamda direksiyonlarda titreşime sebep olur. Bilginize kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.
Sağ ol, teşekkür ederim.